Hayvanları mal sahibine teslim anı.
Çaldıkları kırk hayvanı satmaya götürürken yakalandılar. kırk adet küçükbaş hayvanı çaldığı tespit edilen yedi şüpheli hayvanları satmaya götürürken yakalanarak gözaltına alındı. Çaldıkları kırk hayvanı satmaya götürürken yakalandılar. Olay Konya'nın Kadınhanı ilçesinde ilçeye bağlı Kolukısa mahallesinde meydana geldi. Hacı Ali Koyuncu'ya ait kırk küçükbaş hayvan kimliği belirsiz şüpheli ya da şüphelilerce çalındı. Koyuncu'nun ihbarı üzerine çalışma başlatan İl Jandarma Komutanlığı ekipleri hayvanları çaldığı tespit edilen şüphelileri satmak için kamyonla başka bir adrese naklettiği sırada yakalayarak gözaltına aldı. yedi şüpheli gözaltına alınırken kamyonda yapılan aramalarda bir adet pompalı tüfekle bir adet kuru sıkı tabanca ele geçirildi. Çalınan hayvanlarsa sahibine teslim edildi. Jandarmadaki sorguları tamamlanan yedi şüpheli adliyeye sevk edildi.